Evet Ömer Asaf, ne olmak istiyorsun bakayım? Hedefte ne var?
Bilim adamı.
Bilim adamı, maşallah. Kocaman alkış alalım. Kur'an'a göre yaşayacağına dair bize söz verir misin? Söz mü?
Söz!
İnşallah. Söz mü? Evet Ömer Asaf.
Söz!
Maşallah. Bu bayrağın dalgalanması için son nefesine kadar mücadele edeceğine bize söz verir misin? Söz mü?
Söz!
Maşallah. Söz mü?
Söz!
Maşallah. Kocaman alkış alalım inşallah. Evet. Evet Ömer Asaf. Şöyle buyur bakayım. Şöyle tut kameraman. Şu anı kayıt altına al bakalım. Şöyle kaldır. Heh.
Yüce Mevlam kendisini Kur'an'a göre yaşayan kullarından eylesin.
Şöyle bakalım. Hadi bakalım.
Yüce Mevlam kendisini Kur'an okuyup Kur'an'ın içindeki hükümleri bilen ve Kur'an'ın hükümlerine göre hayat süren kullarından eylesin. Peygamberin sünnetine göre hayat süren kullarından eylesin. Yüce Mevlam ahirini, akıbetini hayır eylesin, mübarek eylesin. Bu sünnet düğünde her iki tarafa da, annesine babası tarafında da hayır mübarek olsun.
Evet hocam bir söz alalım önce Ömer Asaf'tan. Ömer Asaf dur maşallah ya. Aferin. Ömer Asaf. Bu Kur'an'a göre yaşayacağına dair, bu Kur'an'a göre yaşayacağına dair bize söz verir misin? Söz mü?
Söz!
İnşallah. Söz mü?
Söz!
Maşallah. Kocaman bir alkış alalım inşallah.
Oğlumuz.
Kur'an'ı öğrenmiş. İnşallah kendisine Rabbim hafızlığı da nasip eylesin. İnşallah Arapçasını da öğrenip ona göre yaşamayı nasip eylesin. Ben böyle bir evlat yetiştiren efendim Uysal ailesini tebrik ediyorum. Rabbim inşallah bütün evlatlarımızı dini ve milli değerlerine sahip çıkan Allah rızası için anneler, anneler Allah rızası için bakın son zamanlarda dini değerlerimize, milli değerlerimize sahip çıkmayan, öylesine bir hayat yaşayan, keyfine, zevkine konuşan, hareket yapan nesiller meydana geliyor.
İnşallah bu yavrularımızı dini
Dini ve milli değerlerine sahip çıkan bireyler olarak yetiştirmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Ömer Asaf yavrumuza da inşallah Rabbim acilen şifalar nasip eylesin.